Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beşinci sınıfın ikinci teması olan çok basamaklı doğal sayıları okuma ve yazma konusuna değineceğiz. İlk etapta basamak kavramıyla başlıyoruz. Basamak, doğal sayılarda rakamların bulunduğu yere denirmiş. Bir herhangi bir doğal sayıda rakamların bulunduğu noktaya basamak adı verilirmiş. Örnekte bin yedi yüz seksen dokuz sayısı var. Sayıların basamaklarını biz sağdan sola doğru birler, onlar, yüzler, binler olacak şekilde böyle ard arda sıralayabiliriz. Hatta binlerden sonra on binler, bundan sonra yüz binler basamakları gelir. Bu yıl ilk kez karşılaşacağımız olan basamak ise bizim milyonlar basamağıdır. Milyonlar basamağı artık bizim yedinci basamağımız olarak karşımıza gelir. Milyonlardan sonra ise on milyonlar, yüz milyonlar şeklinde ilerler bu basamaklarımız bizim. Yani dokuz basamaklı sayılara kadar çıkıyoruz. Basamak değeri kavramı. Bir basamak ve o basamaktaki rakamın çarpımı ile elde edilen değerdir. Üstteki sayımızı tekrar aşağı aldık. bin yedi yüz seksen dokuz. Şimdi dokuz sayısı birler basamağında. O yüzden dokuz sayısı ile biri çarpıyoruz. Buranın basamak değeri dokuza eşit oluyor. sekiz sayısı ise onlar basamağında. Yani sekiz ile onu çarptık. Sonucumuz seksen. yedi yüzler basamağında yedi çarpı yüz yapıyoruz. yedi yüz. bir sayısı ise binler basamağında bir çarpı binden bin. Hatta şuna bakacak olursak sayının basamak değerlerini toplarsak biz eğer. Yani bin, bin, yedi yüz, seksen ve dokuz. Bunları topladığımızı düşünelim. üç tane sıfırı topladığımızda sıfır eder. dokuz ekledik dokuz. sıfır sıfır daha sıfır, sekiz ekledik sekiz, yedi sıfır daha yedi, biri de aşağı indirdik. Bakın neye eşit oldu? Sayının kendisine. O zaman şöyle bir çıkarım yapabiliriz biz buradan. Bir sayının basamak değerlerinin toplamı o sayının kendisine eşittir. Buraya da yazabiliriz hatta. Bir sayının basamak değerlerinin toplamı basamak değerlerinin toplamı sayının kendisine eşittir diyebiliriz. Yanında da <clears throat> bir sorumuz var. Verilen sayının yani dört yüz yirmi sekiz bin üç yüz otuz beş sayısının basamak değerlerini bulacağız. beş rakamı birler basamağındadır. beş çarpı birden buranın basamak değeri beş. üç sayısı onlar basamağında. üç çarpı ondan otuz. üç sayısı yüzler basamağında. üç çarpı yüzden üç yüz. sekiz sayısı binler basamağında. sekiz çarpı binden sekiz bin. <clears throat> iki sayısı on binler basamağında, iki çarpı on binden neye eşittir burası da? yirmi bine eşittir. dört basam, dört sayısı da yüz binler basamağında. dört çarpı yüz binden dört yüz bine eşittir deriz. Hatta buradaki sayıları da toplarsanız yine bize çözümlediğimiz sayıyı, yani dört yüz yirmi sekiz bin üç yüz otuz beş sayısını verecektir. Bölük kavramımız. <clears throat> Bir doğal sayıdaki rakamların sağdan sola doğru üçerle her bir grubuna bölük denir. Bakın sağdan sola doğru, buraya dikkat. Soldan sağa üçerle ayırırsak çünkü sayıları hata yapmış olacağız. Şimdi bakalım. Böyle bir sayı vermiş bize. İlk bölüğüm, ilk üçlü rakamım kim? Birler bölüğü. Sonraki üçlü rakamım binler bölüğü. Sonraki üçlü rakamım ise milyonlar bölüğü. Burada bakın dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. iki hangi basamak burada? Birler. dokuz hangi basamak? Binler. sekiz az önce öğrendiğimiz milyonlar. Bakın buradan hemen notumuza yöneliyoruz. Önemli not demişiz burada. Bölük adları bölükteki en küçük basamağa göre isimlendirilir. Şimdi şu üçlüdeki en küçük basamağın birler. O yüzden bölüğümün adı birler bölüğü. Sonraki üçlüdeki en küçük basamağın binler. O yüzden bölüğümün adı binler bölüğü. Sonraki üçlüdeki en küçük basamağın milyonlar. Demek ki bu bölüğümün adı da milyonlar bölüğü. Hatta milyonlardan sonra gelen şuradaki dört sayısından sonra bir basamak daha gelirse buraya da milyarlar adı vereceğiz. O bölüğün adı da ne olacak o zaman? Milyarlar bölüğü olacak. Oradaki basamaklarım da milyarlar, on milyarlar ve yüz milyarlar olmak üzere yine üç tane basamaktan meydana gelecek. Aşağıda bir notumuz var. Doğal sayılar okunurken birler bölüğü hariç her bölükteki sayının ardından bölük adı okunur. Bakın birler bölüğü okunmaz. Yukarıdaki örneğe bakacak olursak sayımız dört yüz otuz sekiz milyon yedi yüz on dokuz bin iki şeklinde okunur. Yani buradaki iki basamağını okurken iki bölüğün adını da bir diye okumuyoruz arkadaşlar. Bu bir okuma hatasıdır. Hatta kaynaklarda karşınıza çıkar. Eğer bölüğün tamamı sıfır sayısından oluşuyorsa o bölük okunmaz. Şimdi aşağıdaki iki tane örneğimize bakalım. Sayımızın okunuşunu sayı vermişim. Sayının okunuşunu da yazmışım. Bakalım üç yüz on iki milyon. Bakın milyon bölüğün adını ekledim. Ardından iki yüz yirmi üç bin bölüğün adını ekledim. yüz on iki. Bakın yüz on ikinin yanına bir diye bölüğün adını eklemeyeceğiz arkadaşlar. Bu bir matematiksel hatadır. Sıradaki sayı iki yüz yirmi dört milyon bölüğün adı eklendi. Bakın burada üç tane sıfır var. Burayı sıfır, bin gibi bir şekilde okuma yapmıyoruz. Olmayan bölüğü okumuyoruz. Sıradaki sayım olan ise yüz kırk biri de okumaya ekliyorum burada. <clears throat> Ve okunuşum tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir notumuz var. Sayı değeri bir rakamın kendi değeridir. Neymiş sayı değeri? Rakamın kendisine ait olan değeriymiş. Örneğin burada bir sayı vermişiz. dört yüz doksan üç bin on yedi sayısındaki bakın üçü farklı renkle yazdık. Çünkü bunun sayı değeriyle ilgileneceğiz. üç rakamının sayı değeri üçtür. Niye? Sayının kendisiydi çünkü. Bu üçün <clears throat> sayı değeri üç. Ancak bu üçün basamak değerine bakacak olursak biz basamak değeri üç hangi basamakta? Binler basamağında. üç çarpı binden ne olacak? üç bin olacak. Sayı değeriyle basamak değerinin farkı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi çözümleme. Bir sonraki alt başlığımız. Bir doğal sayının rakamlarının basamak değerleri toplamı şekilde yazılmasına çözümleme denir. Rakamların basamak değeri şeklinde toplam. Biz bunu zaten yukarıda aslında yaptık. Tam olarak şurada. Bir nevi biz burada çözümleme yaptık. Sadece bunu böyle alt alta değil, yan yana, hatta iki farklı şekilde yazabiliyoruz. Hemen inceleyelim. Şimdi sayım üç yüz yetmiş iki bin yüz altmış üç. üç birler basamağında üç çarpı birden basamak değeri üç. altı onlar basamağında altı çarpı ondan basamak değeri altmış. bir yüzler basamağında bir çarpı yüzden basamak değeri yüz. iki binler basamağında iki çarpı binden basamak değeri iki bin. yedi onlar basamağında yedi çarpı on binden basamak değerim yetmiş bin. üç yüz binler basamağında üç çarpı yüz binden basamak değerim üç yüz bin. Dilerseniz bunu bakın birinci yazış demişim. Direkt bu şekilde sonuçlarını alarak yazabilirsiniz toplamı. İkinci yazışım ise sayı çarpı basamak değeri artı sayı çarpı basamak değeri şeklinde elimde olan tüm basamakları bu şekilde de tane tane ben yazabiliyorum çocuklar. Örnek, aşağıda çözümlenmiş hali verilen sayıyı yazalım. Böyle sorularda ise bakacağımız ilk şey şudur. Sayının en büyük basamağı hangisi? Genelde bize bunu sorular sıralı halde verir. Sıralı halde vermediği sorularla karşılaşabilir miyiz? Kesinlikle karşılaşabiliriz. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Bakalım yedi yüz bin artı altmış bin artı dört yüz artı yirmi artı dokuz. Şimdi bakın yüz binler benim en büyük basamağım. Sayım yedi ile başlayacak. yüz binlerden sonra sıradaki gelen basamağım on binlerdir. Bakın burada on binler mevcut. Ve bu on binlerin değerine altı bak. yedi, altı. <clears throat> <clears throat> on binlerden sonra gelen basamağım ise binlerdir. Benim çözümlememde binlere ait bir basamak var mı? Yok. Baktığım zaman dört yüz kaldı, yirmi kaldı, dokuz kaldı. Hiç binli bir şey okuyamıyorum ben çözümlemede. Çözümlemede verilmeyen basamağın yerine ne yazıyormuşuz arkadaşlar? sıfır. Ne demişiz? Çözümlemede binler basamağı olmadığından bu basamağa ne yazılırmış? sıfır. Yani olmayan basamak yerine ne ekliyormuşuz bir? sıfır. Binlerden sonra yüzler gelir. Bakın dört yüz. Buranın değeri dört. O zaman bura dört. Sonra onlar basamağı yirmi. Buranın değeri de iki. En son birler basamağım olan dokuzu eklerim buraya ben. Çözümlemeyi bitirmiş olurum. Hatta buraya ayrı bir örnek yazarsak biz. Örnek diyelim. Bir sayı verelim. Bunun çözümlenmiş halinde bulalım. Diyelim ki yirmi bin artı üç. Bu sayıyı bulacağız. yirmi binle başlamış. Doğru mu? Yani on binler basamağıyla. Bunun değeri iki. on binlerden sonra binler gelir. Çözümlememizde var mı? Yok. O zaman bunun yerine bir tane sıfır. Yüzler basamağı gelir sonra var mı? Yok. Bunun yerine bir tane sıfır. Onlar basamağı gelir. Var mı çözümlemede? Yok. Bunun yerine bir tane sıfır. En son olarak binler, birler basamağı bu çözümlememizde var ve cevabım ne olur? yirmi bin üç sayısı olur. Doğal sayıları karşılaştırma. Ne demiş bize? Basamak sayısı fazla olan sayı diğer sayılardan büyüktür. Bakın arkadaşlar, bu her zaman geçerli. Basamak sayısı fazlaysa diğerinden büyüktür. Şöyle bir şeye bakacak olursak. Bir elimde dokuz sayısı olsun. Diğer elimde de yüz bin gibi bir sayı olsun. Bakın burada bir ve sıfırlar var sadece. Burada dokuz var. Diyemem ki ben dokuz olduğu için daha büyüktür. <clears throat> Bu sayı altı basamaklı bir sayı. Bu sayı ise bir basamaklı bir sayı. altı basamaklı sayı bir basamaklı sayıdan her durumda ne olmak zorundadır? Büyük olmak zorundadır. İkinci maddem ise şu. Basamak sayıları eşit ise soldan sağa doğru aynı bölükteki sayıları ben ne yaparmışım? Karşılaştırırmışım. Şimdi ilk örneğim altı milyon dört yüz otuz beş bin iki yüz yetmiş dokuz sayısı ve dokuz yüz seksen yedi bin üç yüz doksan beş sayısı. Bakın burada dokuzlar sekizler daha önce yazıldığı için biz bu sayının daha büyük olduğunu savunamayız. Neden? Bu sayıda altı tane basamak var. Ancak bu sayıda yedi tane basamak var. yedi basamaklı bir sayı altı basamaklı bir sayıdan her durumda nedir? Büyüktür. Bunu bilmek zorundayız. <clears throat> Şimdi ise iki tane altı basamaklı bir sayım var. altı yüz yirmi sekiz bin üç yüz doksan beş, altı yüz yirmi yedi bin yedi yüz otuz altı. Bakın üstte ne dedik? Soldan sağa doğru bölüklere bakacağız. Bölüğümde altı yüz yirmi sekiz var, bölüğümde altı yüz yirmi yedi var. altı yüz yirmi sekiz sayısı altı yüz yirmi yedi sayısından daha büyük olduğu için ilk sayım ikinci sayımdan ne oldu? Büyük oldu. Aşağılarda okuyalım. yedi basamaklı doğal sayı her durumda altı basamaklı sayıdan büyüktür. Diğerinde ise basamak sayıları eşit olduğundan bölüklere bakılır. altı yüz yirmi sekiz sayısı altı yüz yirmi yediden büyük olduğundan ilk sayımız ne oldu? Daha büyük oldu. Evet arkadaşlar, ilk videomuzun sonunda nelere değindik? Burayı bir toparlayalım. Doğal sayıları karşılaştırdık. Doğal sayıları çözümledik. Sayı değeri ve basamak değerinin farkını öğrendik. Sayıları okumayı, aynı zamanda yazmayı ve nelere dikkat etmemiz gerektiğini, bölükler sıfırlardan oluşuyorsa orayı okumayacağımızı, çözümlemede ise bize boşlukları verdiği zaman onların yerine sıfır koymamız gerektiğini öğrenmiş olduk. Basamağın ne olduğunu, basamak değerinin ne olduğunu, bölük kavramının ne olduğu üzerine konuştuk. Bir sonraki videomuzda ise bunlara dair soru çözümü olacak. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.